1 Haziran'la beraber tarot kartlarımıza bakacağız, bakalım neler söylüyor. Haziran ayı bizlere neler getirecekmiş, bütün burçlar için neler getireceğine bakacağız bugün itibariyle. 1 Haziran toplamı 15 olan bir numerolojik karşılığa sahip. Biz ikisinde bakıyoruz ama <laughs> neyse. Toplamının o 15 olması bizi şöyle bir 6'ya doğru götürüyor. Yani aşıklar kartına götürüyor. Aşıklar kartı bizi duygusal birliktelikte, hoşluklara, ikili ilişkilerde, ortaklıklara, birlikteliklerde, arkadaşlıklarda hoş paylaşımlara götürme ihtimali çok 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 yüksek. Hızlı bir giriş yapabilirsiniz. Ben inanılmaz hızlı bir giriş <laughs> yaptım. Çok eğlenceli, çok güzel bir giriş yaptım Haziran ayına. Bugün de aynı şekilde devam edeceğim. Bundan sonrası için de inşallah tam böyle karşılığını, enerjisini tam çalıştırarak devam edecek Haziran ayı. Eğer ne diyelim, bir işte bir ortaklık planlıyorsanız bunu sonuçlandırmanızı tavsiye ederim. Bu ay öyle bir enerji çalıştırıyor. Ya da bir takım arkadaşlarınızla tatil planı gibi gibi şeyler yapıyorsanız ya da beraber görüşmek, buluşmak ve bazı şeyleri paylaşmaya ihtiyacınız varsa bugünün enerjisiyle, yani bu ayın enerjisiyle, ilk gününün enerjisiyle devam edip gitmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Haziran ayı genel anlamda İkizler Burcu'nun yansımasıdır Aşıklar kartı. Sonrası da son günlerine de Yengeç Burcu olarak devam eder. Yengeç Burcu'nda neler olur? Yengeç Burcu daha böyle bir aileyi, toplumu, daha doğrusu işte hani ülkeyi falan ilgilendiren bir konudur. Orada biraz daha aile birliği, daha böyle sevgi paylaşımı ve insanların birbirini güzel motive etmesine doğru ay sonuna doğru enerjimiz ilerleyecek. Ama şimdiki Haziran'ın ilk böyle 21. gününe kadar, 20'sine kadar falan ticarette hızlanabiliriz. Dediğim gibi dost, arkadaş ortamlarında kuzenlerle ilişkilerimiz belki hızlanabilir. Ama 6 numaralı karttır dediğim gibi aşk meşk işlerinde de güzel sonuçlar elde edebiliriz. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Şimdi bütün burçlara birer kart çekmek istiyorum. Bakalım Haziran ayı bizlere neler getirecekmiş. Koç ve yükselen koçlarla başlıyoruz ve bir yıldız kartı çıktı. Yıldız kartı der ki koç ve yükselen koçlara şu anda Belki fazla hareket halindesin ama biraz daha zihnine düş. Biraz daha aklındakileri toparlamaya çalış. Bilinç altında seni doğruya götürecek olan çok güzel aydınlanmalar var. Ve bu senin için çok büyük bir şans ve şans kapısı açacak. Lütfen bu yolda kendini motive et ve ilerle. Aklını kullanacağın çok güzel fırsatları değerlendir dedi. Peki boğa ve yükselen boğalara neler diyor? Boğa ve yükselen boğalara da çok güçlü bir kart çıktı. Kendini belki dizginlemen gereken bir dönemdesin bugünlerde. Şöyle bir yularını çek bakalım. Fazla da haldır haldır gitme. Özellikle libidon konusunda <laughs> yükselmiş olabilirsin. Ama bu senin nefsinin sınavı olabilir. Haziran ayı özellikle senin, tabii bu biraz benimki egzajere etmek ama nefsin söz konusu olduğunda bu ay çok fazla sınanacaksın. Ama bil ki bu güce sahipsin. Orada bir takım şeyleri, yani yüksek enerjini doğru yere yönlendirir isen eğer, biz mesela şey deriz erkeklere, hani Marsiyen enerjin çok yüksek ise eğer bunu sadece işte o kadına zıplayayım, bu kadına zıplayayım gibi kullanma. Bunu tamamen işte spor olarak yönlendir ya da bunu hayatın içerisinde hareketli bir iş olarak yönlendir diye tavsiyelerde bulunuruz. Aynı şekilde bu kart için de onu söyleyeceğim. Çok yüksek bir enerji, çok patlamaya hazır bir enerjin olabilir. Onu farklı yönlerde değil, yaratıcı yönlerde ortaya çıkartırsan, mesela çok sevdiğin bir hobini, belki de aksiyon gerektiren bir hobini ortaya çıkartırsan bu sana yol su elektrik olarak geri dönecektir sevgili boğalar. İkizler ve yükselen ikizlere ne söylüyor bakalım? İkizler ve yükselen ikizler, sizdeyiz zaten. Zenginliğinizi, bereketinizi, bolluğunuzu gayet farkındasınız. Ama kimi zaman bazı şeyleri kendinize bırakmak istiyorsunuz ve kendi içinizde yaşamak istiyorsunuz. Bu konuda haklı olabilirsiniz ya da paylaşmanız gereken insanlar var ise eğer haksız olabilirsiniz. Bunun değerlendirmesini ben size bırakıyorum. Halbuki ne demiştik, Haziran ayı ikili iletişimlerin güçlü olduğu bir ay ama sanki kendinizi kendinize çekmeye niyetli gibi gözüküyorsunuz. Benim naçizane tavsiyem bu ayda paylaşımcı olduğunuzda bereketinizin daha çok artabileceği müjdesini vermektir. <laughs> Kendinize çok iyi bakın, çok seviliyorsunuz ikizler ve yükselen ikizler.
Yengeç ve yükselen yengeçlere ne söyleyecek bakalım. Yengeç ve yükselen yengeçler bir dedikodu kazanında sanki kaynayacaklar bu ay. O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş, aman onu mu doğru yaptım, bunu mu şöyle yaptım falan derken çok kendini didikleyebilirsin ama hiç didiklemene gerek yok. Ağzı olan konuşuyor, kimsenin ağzı torba değil ki büzesin. O yüzden sen kendi içinde, kendi doğru bildiğinle, kendi tecrübelerini yansıtarak doğru bildiğin yolda ilerlemeye devam et. Sakın hiçbir şeyi de kafaya takma. Canım yengecim, kendini hiçbir şey içinde sakın üzme. Sen kendini savunmaya geçtiğin müddetçe insanlar sana saldırmaya daha da devam edebilirler dedi yengeç ve yükselen yengeçlere. Aslan ve yükselen aslanlara neler söylüyor bakalım. Aslan ve yükselen aslanların romantik oldukları, belki yapıcı ilişkiler için adım attıkları bir ay olabilir. O çok yüksek ateş ateş enerjilerini biraz daha durgun su enerjisine çevirmeye Haziran ayında niyetleniyorlar. Tabii bu sizin o hassas ve empatik yönünüzü ortaya çıkartabilir ve bu yönün ortaya çıkması da sizi manipülasyona doğru açabilir. Ama ne olursa olsun bu kalbinizi güzelliklere açma enerjiniz size bereketli ve ikili iletişimlerde saygın bir takım bağlar kurma konusunda destek verecektir. Başak ve yükselen başaklara ne diyecek bakalım. Başak ve yükselen başaklara da aslanın bir küçük oktavı geldi. Siz de burada teklifler konusunda aksiyona geçme niyetindesiniz. Belki var olan işinizden memnun değilsiniz. Başka bir yerlere başvurmak istiyorsunuz. Ya da şu anda hoşlandığınız birisi var ama kendinizi kasıyorsunuz, sıkıyorsunuz, açılmayı düşünüyorsunuz. Ya da birlikte olduğunuz kişiye evlenme teklif etmek istiyorsunuz gibi gibi bir takım hareketlenmeler var. Ama bunların hepsi kalbinizden geçen yolda kesişiyor. Duygusal anlamda niyet ettiğiniz her şeyi yapın, hareket edin ve gelin ata binmiş ya nasip demiş ya da dişi enerji iseniz bu gelecek olan güzel tekliflere kendinizi açın, değerlendirmeye alın. Kabul edin demiyorum. Kız evi naz evi. Yani bakın, değerlendirin. Artık kabul eder misiniz, etmez misiniz? Bir kızı 40 kişi ister, bir kişi alır diyorum. <laughs> Evet, şimdi terazi ve yükselen terazilere geldik. Terazi ve yükselen teraziler biraz geçmişte kalmış olan ya da bırakmış oldukları bazı duygusal durumların üzerinden tekrar bir geçmek istiyorlar. Çekerim hayatım Durella'cığım sana. Şöyle bir üstünden geçmek istiyor teraziler. Kırıldım, yıprandım, Giden gitti, kalan sağlar benimdir gibi düşünceleriniz var. Belki de her şey bitti gibi düşünüyorsunuz. Ama o iş öyle değil. Daha henüz bitmedi. Bunun bir rövanşı var ve bu rövanşı bu ay ortaya koyacaksınız. Şu an üzülmeniz yersiz. Özgüveninizi kaybetmeyin, duygularınıza odaklanın. Gerçekten içinizin ve bilinçaltınızın ne istediğini o size akan iç ses söyleyecektir. Lütfen o yönde davranın. Ne diyelim, fevri kararlar vermemeye, kalbinizle o yolu kat etmeye devam edin demek istiyorum. Evet. <laughs> Akrep ve yükselen akrepler, sıra bana geldi. Sedacığım bakacağım herkese de. Bana da adalet kartı geldi. Yani akreplere. <laughs> Yani terazinin kartı geldi. Güney ay düğümünün de terazi olduğunu düşünürsek özellikle ikili ilişkilerde akrep ve yükselen akrepler hak ettiğini alacaklar. Yani bugüne kadar ne yaptınız, ne ettiniz, belki bir takım insanlar tarafından dışlandınız, belki bir takım işte ortaklıklarda ihanete uğradınız ya da dolandırıldınız ya da ilişkilerde ihanete uğradınız. Bu ayda akrep ve yükselen akrepler hak ettiklerini alacaklar. Hak edişiniz neyse bu sizin levh-i mahfuzunuza yazılmış durumda ve bu ay o hak edişi size sistem, size kozmik bir şekilde güçlü bir enerji, enerji olarak verecek ve hayatınızda bunu uygulamaya geçeceksiniz. Nereden olursa olsun bunu düşünün ve yaratın lütfen, rica ediyorum. Madde ise madde, ilişki ise ilişki, işse iş diyebiliriz. Çok sıcak oldu havalar, birdenbire nasıl ısındı? Yay ve yükselen yaylar, bu da bende. <laughs> Yay ve yükselen yaylarda da bir büyücü kartı enerjisi çıktı ki ben bunu çok fazla 1 Haziran'la bağdaştırırım. Çünkü Merkür'dür onun gezegeni ve 1 numaralı ana arkana kartıdır. 1 Haziran'ın enerjisi tam da karşısındaki ikizler enerjisiyle çok güçlü bir şekilde çalışıyor. Yay ve yükselen yaylar bilgiye çok açıktır, öğrenmek ister, dolaşmak ister, gezip görüp öğrenmek ister hatta ve hatta. Bu ay bunu fazlasıyla yapacaksınız ama sadece duyguya kapılmayacaksınız. Her şeyi ortaya koyacaksınız. Ben yaparım, ben düşünürüm, ben gerçekten yüreğimden hissederim ve ben sonucuna ulaşırım gibi kendinizden net bir şekilde düşünceleriniz olacak ve bu düşüncelerin de sizinle beraber olması an meselesi. Bunu da unutmayın. Yay ve yükselen yaylar, yaratım enerjiniz 10 numara 5 yıldız çalışıyor arkadaşlar.
Oğlak ve yükselen oğlaklar. Oğlak ve yükselen oğlaklara da bir ana arkana kartı geldi ki çok güçlü bir kart geldi. Bu ay biraz değişim, dönüşüm, dipte bucakta sakladığınız bazı konuların ortaya çıkması, bu ortaya çıkışla beraber belki de bilinçaltınızın tam anlamıyla temizlenmesi ya da ailenizden bir takım insanların belki bir takım işte negatif olaylarını duymanız söz konusu olabilir. Kendinizi her türlü duygusal arbedeye açık tutun oğlak ve yükselen oğlaklar. Bu sizin büyümeniz için, gelişmeniz için gerçekleşmesi gereken olaylar olacak. O yüzden lütfen isyan etmeyin. Her gelene saygıyla ve sevgiyle okey demeniz gerekiyor. Kova ve yükselen kovalar. Kendi kartınız çıktı, bir Uranüs. Aniden karşınıza çıkabilecek her şeye ama her şeye siz de hazır olun. Birdenbire hayatınız değişecek. Birdenbire pat diye hayatınıza birisi girecek. Birdenbire işiniz belki değişecek. Birdenbire birisine aşık olacaksınız. Birdenbire birisinden nefret edeceksiniz. Kim bilir. Ama birdenbire farklı bir yola çıkacaksınız ve bu hız, bu hareket sizi birdenbire olduğu için çok farklı bir hızla, bir itilimle götürecek. Hani böyle lastiği çekersin çekersin bırakırsın ve pırt böyle gider ya. Öyle bir acayip bir ivmeyle hızlanarak gideceğiniz, yürüyeceğiniz, koşacağınız bir ay olacak Haziran ayı kova ve yükselen kovalar için. Balık ve yükselen balıklara ne diyoruz bakalım. Önlerindeki alternatifleri değerlendirmek istiyorlar. Şansım çok, alternatifim çok. Acaba hangisini yapsam? Bu işte mi çalışsam, o işte mi çalışsam? Bu kızı mı beğensem, o kızı mı beğensem? Bu çocuğun teklifine mi evet desem, öbür çocuğun teklifine mi evet mi desem? Ya da hiçbirini yapmayıp önüme odaklanıp işte paramın, yolumun keyfine mi baksam gibi. Zaten kafaları karışıktır balıkların. Onlar her zaman değişken burç oldukları için kararsızdırlar. Haziran ayı sizi daha da bir kararsız hale getirebiliyor balık ve yükselen balıklar. Evet, hemen bir eril dişil de çekmek istiyorum. Hemen şuradan kartlarımı alayım. Eril enerji ve dişil enerjide neler söylüyormuş bakalım ve ilişkiler ne şekilde ilerliyormuş bakalım, merak ediyorum. Şöyle kartlarımı da hazırlayayım ve eril enerji ne diyor? Dişil enerji. Önce dişil enerjiyi çekmek istedim bu sefer. Dişil enerji, çok güzel bir kart çıktı.
Biz seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu, seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Biz dedi çünkü. Tamamlanma vaktimiz çok yakındır. Gayet ümitle tamamlanmayı bekleyen bir dişil enerjimiz var. Peki eril enerji ne diyor? Seni arayacağım dedi. O bu ara biraz çekimser. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerine açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmanı istemenden rahatsızlık duyuyorum. O yüzden demek ki eril sessizmiş. Sevdacığım, geldi mi haberi? <laughs> Seni kendimi hazır hissedene kadar aramayacağım. Şu anda demek ki bir ilişki için kendini hazır hissetmiyor. Bu ay biraz kafası karmaşık demek ki Haziran ayında kafası karmaşık. Sen içten içe bu ilişkinin, aslında bu aşkın devam edebilme potansiyelini biliyorsun. Çünkü bağlarınızın çok güçlü olduğunu biliyorsun dişil enerji. O yüzden beklemede kalman gerekiyor dedi. Peki nasıl gider bu ilişki? Eril enerji gayet hevesli ve aksiyonda gelmiş. Yani ben buradayım, seninle olacağım, daha biz bak ne yollar kat edeceğiz falan demiş bu ilişkiye başlarken. Ama eril enerjinin korkuları cörtlemiş diyebiliriz. Yani önceki yaşamış olduğu travmatik olaylar onu belki geri çekilmesine sebep oldu. Ve burada bir acı var. Yani karşılıklı acılarınızı yaşıyorsunuz bu ayda. Ve bu acıları yaşıyor olmanız da sizin gerçekten canınızı, kalbinizi çok acıtıyor. Ama izin vermeyin arkadaşlar. Kalbinizin acımasına izin vermeyin. Aklınızla düşünün. Makul, mantıklı cevapları zaten zihniniz eminim ki veriyordur. Bu acıdan kendinizi, yani acınızı yaşadınız zaten, artık bunu mantığa, yani biz acıları neden yaşıyoruz? Büyümek için yaşıyoruz. Yani transformasyona geçmek için, büyümek, gelişmek, değişmek için yaşıyoruz. Ben kılıç üçlüsünü bir şifalandırmak istiyorum. Bir kart istedim ve kupa kralı eril enerjinin sevgiyi algılaması ve sevginin içinde gark olmasıyla beraber, kendini orada kaybetmesiyle beraber her şey güzel olacak diyebilirim arkadaşlar. Durella doğum günü için bir kart istemişti. Çok güzel birliktelikler için hazır ol Durella'cığım, Şebo'cum. Seni çok seviyorum İzmir'den. Çok güzel bir kart geldi. Güzel, keyifli birlikteliklere aç kendini artık rica ediyorum. Yoksa gelmezsen, kendini açmazsan olmuyor. Seda Savaş Gören, hemen sana da bir kart çektim. Çok yoğun bir çalışma hayatı vaat etti. Güzel paralar kazanabileceğin. Eğer eyleme geçersen ve kendini o çalışma hayatının içinde keyifli hissedersen çok da bereketinin bol olacağı bir dönem vaat etti kartlarımız. Suna Şehbaz Bir değnek üçlüsü, ticari açıdan önünün çok açık olduğu, bazı belki yurt dışı bağlantılı işlere girmen gereken ve bu konuda kazançlar sağlayacağın bir dönem dedi. Saniye için biraz zor günler atlatabilirsin. Sadece seyirci kal. Çok büyük karmaşalar, kargaşalar olabilir. Lütfen kendini dahil etme diyorum. Sevgi Aydın, adım atmalı mısın? Hayır, adım atmamalı mısın? Şu an beklemen gerekiyor. Hiçbir şey yapma. Mehmet Leyla için ne düşünüyor? Ben her çiçekten bal almayı çok seviyorum ama Leyla tek olmak istiyor. Şu an ona hazır değilim diyor. Melike evlilik olacak mı? Hayır, şu anda evlilik görmüyorum. Şu an birbirinize bir bağımlı haldesiniz. Onu ciddiyete döndürmeniz gerekebilir ama şu an karşıdakinin enerjisi o değil. Sevdiğim Özgür'le evlenebilecek miyim? Evet, evleneceksin. Temmuz ayında bir evlilik teklifi alırsın. Aklımdaki kişiyle barışacak mıyım Selocan? Evet, barışacaksınız ama senin biraz yumuşaman gerekiyor. Biraz daha nazik davranman gerekiyor. M. Aytekin canım benim, sensin sultan. Tabii ki çekerim, çekmez miyim? Bu ara çok güzel günler yaşıyorsun. Yeni yeni güzel fırsatlar geçiyor karşına. Onları değerlendir lütfen. Tabii ki Çetinkaya Ayten. Sizin için de ölüm kartı çıktı. Biraz değişimin kaçınılmaz olduğu bir Haziran ayı sizi bekliyor. O yüzden sürprizlere açık olmanız gerekiyor. Sude Özgür evlilik var mı? Evet var. Ağustos ayında belki. Sevda'nın beklediği haber gelecek mi? Şu an için oluşumda henüz gelmeyecek. Biraz daha beklemen lazım. Girişimci ruh Uğur hala neden sessiz? Çok yorgun çünkü. Kendini yapılandırmaya çalışıyor. Ali'ye teşekkür etti. Ben de teşekkür ettim. Bir tane de kendime mi kart çeksem? Ermiş kartı çıktı. Demek ki çok fazla eğitim vermem gerekiyormuş. Onu söyledi kartlar bana. <laughs> Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Kokulu öpüyorum hepinizi. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Mutlu pazarlar, musmutlu bir Haziran ayı olsun hepimiz için. Bolluk, bereket, aşk ve inanılmaz keyifli fırsatlar versin hepimize. Bay bay. Videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii. <laughs>